Hocam bak cam basacağım, gelmeyin bir. Ve duydum. Hatta gördüm. Oğlum bu kadar kısa karşıma çıkmasan iyiydi be. Lan! Ha! Kardeşim burada böcek olmak. Evet ve drive by. Oğlum arabası bayağı güzelmiş lan bu arada. Dur ben bu arabaya biraz gezim ya. <laughs> Vallahi adam yok arkadaşlar, ben gidiyorum ya, lanet olsun. Neyse köprüyü pusmaya gerek yok. Lan! Bak bak seni gavur seni. Arkadan ha? Abi adamı gördüm eminim ama adam o kadar çabuk nereye kayboldu onu göremedim. Sadece direklere falan çıktı yani köprünün üstüne falan çıkıyor ya arkadaşlar, biliyorsunuz. Bak hocam bak saygılar, bir dakika dur. Bir dakika dur dur dur. Bak sakin, bir dakika dur, sakin. Peki şuraya bir geçeyim. Bak bir dakika sık. Hop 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 dur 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 bebeğim dur. Tamam ben bayılmıyorum. Ben direkt ölüyorum çünkü takım arkadaşım yok. Ama senin vardır. Sen bayılıyorsun bebeğim. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Mobile videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Erangel'deyiz ve böcek modunda oynuyorum. Abi bu modu hiç sevmedim. Oynamayı da pek sevmiyorum çünkü çok bug'ı var. Bu arada havada bir kişi gördüm abi, onu alacağız şimdi hemen seri şekilde. Hocam nereye atladım? Bak fazla loot yapma. Dur. Lan. Of abi D B S'in gücü be. Bu arada adam canımdan can götürdü ha. Hocam bak can basacağım, gelmeyin bir. Bak dur bir dakika. Bas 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 bas. Lan bas. Lan. Birader. Kusura bakma. <laughs> Yapacak bir şey yok. Abi adamda Allah'tan silah yoktu dost. Yoksa beni şu an öldürmüştü yani. Evet bir daha var. Bak gördüm aşağıda. Hocam geliyorum. Hemen şunun şarjörünü falan değiştirelim mi? O üç seviye kas. Ver abi ver ver ver. Kas çok iyi oldu. Adama lan. Ha! Kardeşim burada böcek olmak. Lan. Yasak. Abi o nasıl bak lan öyle? Adama sıktım. Mermi gitmedi. Sanki tenekeye çarpıyor gibi. Lan abi şuradan ses aldım ya. Hocam neredesin hocam? Bak hala. Buradasın. Geliyorum. Evet. Duydum. Hocam binadan çık bak. Bak binadan çık. Lan bak kaçıyor. Oğlum. Lan niye kaçıyorsun? Niye? İkimizik zaten. Oğlum bot musun insan mısın belli değil ya. Git cismini öğren. Abi lootsuzluktan Thompson'a geçtim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Loot yok abi, oyunda silah yok. Çıldıracağım ya. Her yer tava. Her yer tava abi. Evet gençler, ee, bir başka bir böcek istasyonuna doğru ilerliyorum şu an. Araba tabi e, yan yaptı, rötar yaptı falan filan yani bilemiyorum. Şuradan abi direkt şuradan hop. Adam var mı adam? Lan duydum, gördüm.
Bot galiba, evet. Bot. Abi direkt loot'unu alacağım. Buradan uzayacağım anında. Çünkü adam lazım bana. Abi bu modda adam yok gene ya. Yani üç dört tane istasyon var ya. Herkes birini atlıyor ve adam bulamıyoruz maalesef. Yani kill çıkmıyor. Vallahi benzin fiyatı sekiz lira oldu arkadaşlar bu arada. Ee, benzinimizi iyi basalım ve benzinimizi idareli kullanalım diye. Şöyle dep depoyu bir fullüyoruz. Ve şuradan abi gidiyoruz. Şuradan bir uçur. Lan! Bu e, drive by'cık arkadaşlar. Drive by'cık. <laughs> Evet, şimdi mini'yi de bitirelim de. Abi oyunda adam yok, çıldıracağım ya. Dur şu ağrı kesici de ver. Abi boost'umuzu full tutmamız lazım sürekli. Hocam Pochinki'ye kadar geldik ve duydum. Hatta gördüm. Oğlum bu kadar kısa karşıma çıkmasan iyiydi be. Hocam şunun direkt loot'una bakacağım ve buradan da gideceğim. Abi adam yok oyunda, çıldıracağım ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Ve Beryl mi? Severim. Dur dur dur, uzatılmış var orada. Onu da ben alırım. Abi Beryl ve Kom efsane ikili ya bunlar. Mükemmel yani. Bir o yana bir bu yana. Tokyo'ya geldik kardeşim, selamünaleyküm. Lan araba sesi mi aldım ben? Evet, arabayı gördük abi. Hocam bak, adam bulamıyorum sabahtan beri ve lan bak bak hiç beni sallamıyor bile ya. Oğlum sen kimsin lan? Evet gel gel. Aha geliyor lan gerçekten. Evet ve drive by. Birader araban güzelmiş. Ama seni şöyle bir... Ya bu oyun para oyunu değil kardeşim. Bilek oyunu. <laughs> Hadi bakayım. Evet hocam şunu direkt sisleyeceğim. Bunun arkadaşlar burada olabilir çünkü. Oğlum arabası bayağı güzelmiş lan bu arada. Dur ben bu arabaya biraz gezim ya. Biz alamıyoruz bari milletin yine binelim. <laughs> Tabi benzini fulleyeceğim arkadaşlar, sıkıntı yok. Ve Kar doksan sekiz. Hemen geçelim abi. Kar iyidir abi, kar iyidir. üç seviye kaskımız var. üç seviye kask olmasa kırık kilosu alacaktım arkadaşlar. Biliyorsunuz tek yemiyor. Oğlum araba baya güzel ya. Şeytan diyor. Bas kredi kartından U C'yi al. Anasını arvadını. Gençler araba değiştirmekten bir hal oldum. dört defa arabanın benzini bitti. beş defa araba değiştirdim. altıncı kez yolda giderken kaza yaptım falan derken bir sürü olaylar oldu yani. Yüksek ihtimal olaylar... Lan! Hocam selamünaleyküm. Bir köprü pususu atalım dedik. Siz atmışsınız zaten. Kardeşim bak. Nereye kaçtın lan? Oğlum neredesin? Oha. <laughs> Gençler. Oğlum ben adam görmedim mi orada? Allah Allah. Abi adam gördüm eminim ya. Lan ortada direkt yoktu herhalde değil mi? Adam vardı evet.
Allah Allah bak şimdi. Abi halüsinasyon falan mı görüyorum lan? Abi nereye gitmiş olabilirsin? Oha! Hocam loot'unu almaya geliyorum. Aha! Ha bu bayılttı adam, öldürmemiş. Kardeşim kusura bakma yani beleş killine çaldık ama killer bizim işimiz abi. Beleş de olsa alırız. Şuna bir loot'una bir bakalım ne varmış bu loot'unda ya. O üç seviyelik çok iyi oldu ve A W M. Gençler kulaklarım çok iyi duyar. Yani affetmez biliyorsunuz. Şu abi M dörde geçeceğim. Beryl'in artık devri bitti şu an, yeter. Biraz M dört oynayalım arkadaşlar. M dört dört x falan yapmak istiyorum. altı x var. Evet altı x de yapabiliriz. Daha iyi olur. Silahımız zaten full. Hemen abi şunu da loot'un. Abi şurada adam öldü. Lan. Abi yapma be. Kill kaçtı bir tane ya. Keşke buraya baksaydım da. Ne, nereden bileceğim ki anasını satayım. Oha bundan da Mosin varmış lan. Abi herkesin loot'u burada mük lan. Şu enerji falan basalım, buradan gidelim abi direkt. Abi bak öl. Abi dört lan. F P P'ye geçtik bir anda. Hocam geliyorum, botsun ama yapacak bir şey yok. Can candır abi. Bot da olsan seni öldürmek zorundayım ve senin killin bana çok lazım şu an. Çünkü killim az. Hayatta otuz altı kişi var. Şu an otuz beşe düştü tabi o rakam. <laughs> Gençler matematiğim çok iyidir. Abi tuşlar gitti ya. Oha be lan bir dur. Oha. Abi. Gençler şu an oyunu bırakmaya karar verdim ya. Bu nedir abi? Oh üç seviye kas çok iyi oldu. Biraz daha mermi ver. Hele lay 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 kibar yarim esmerim lay hele lay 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 kibar yarim esme. Lan öl be kardeşim be, öl be. Burada altı x sprey atıyoruz. Herkes atıyor ama biz de atıyoruz yani gençler. Ama biz üçü üçe çekmiyoruz fazla. <laughs> Diyormuşum, ben de çekeyim arkadaşlar. Şunu bir azerim abi. Trafik kazası falan fark etmez. Artık bilerek kaza yapıyorum arkadaşlar. Bilerek arkadaşların adamların üstüne sürüyorum. Affetmeyeceğim abi bundan sonra. Aha bir daha var. Bir drive-by daha. Abi. Gençler işte bak bunda araba biraz gitmiyor ya. Arabaya gaza basılı olarak gitse veya boşta gitse efsane olacak ama Steam P U B G'de var. Artık airdrop'ta gelmekten bıktım, usandım ve adam geliyor. Hocam bir dakika dur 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 dur. Bebeğim o benim airdrop'um, kusura bakma, arkadaşlarım varsa söyle. Mekanın sahibi burada, airdrop'un sahibi de burada. Ve A U G, abi A U G alalım ya. A U G'ydi. Dur dur dur, parçalarını da ver. Mermine de ver abi, ver ver ver. Tamam güzel. Ay gerçi A U G'a geçtim. A U G'u seviyorum çünkü. Araba değiştirmekten artık bıktım. Bu onuncu araba herhalde bugün. Hocam bot musun? Evet bu da bot.
Abi nasıl bir oyuna denk geldim ben anlamadım ki ya. Abi bot oyuna denk gelmiş olamam yani, imkansız. Kadem yani pardon. Rankım o kadar düşük değil abi. Bir platin bir miyim neyim anasını satayım. Allah Allah, enteresan. Abi bir airdrop'a daha geldik. Bunda ne var? Groza var. Gerek yok abi, A U G'umuz var. Sağlam, temiz. Lan. Hocam sonunda bir adam be. Bak git de dur. Ha, hadi bakayım. Bebeğim güle güle. Ya ben burada fazlaydın tatlım, biliyor musun yani? Burada fazlaydın. O yüzden seni e, artık lobiye uğurlamanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Şöyle abi şunun loot'una bakalım bir. Gerçi loot'a ihtiyacımız yok ki. A U G A W M var yani. Ve adamın loot'u bok gibi. <laughs> O Oo kardeşim. Lan sen ne çıktın? Hocam bak kendinizi öldürmeyin. Son dört kişi bu arada ya. dört kişi de arasam yirmi iki kilim oluyor arkadaşlar. Ve orada birini öldürmedi değil mi? Aynen ölmedi daha. Lan. O nasıl mini sıkış oğlum? Adam taradı resmen ya. Hocam neredesiniz? Ya. Sıkma be kardeşim be. Yapma lan oradan. Piknik yeri mi lan burası? Arkadaşlar buna bot muydu? Bottu galiba. Şu adam değil, kütükmüş. Duydun? Abi son anda. Lan var ya, hepsi pusucu bunların ya. Yeter be kardeşim be. Arkadaşlar üç buçuk dakikadan beri adam arıyorum. Ve karşıma çıkmadı. Artık yeter yani. Ben sıkıldım. Ya kendim patlatıp oyunu sa- salacağım artık ya. yirmi bir kille ikinci olalım yeter abi ya. Pardon, yirmi bir kille. Son anda bot olur mu abi hiç ya? Of of. Gençler gençler. Evet gençler, yirmi iki kill iki bin dokuz yüz hasarımız var abi. Çok sağlam bir maç değildi. Yani biraz bot vurduk. Ama yirmi iki kill güzel bir kill sayısı. Ya başları güzeldi, ortası güzeldi. Biraz birkaç adamla falan denk geldik ama botların bu kadar fazla olması beni şaşırttı. Çünkü platin iki, platin bir falanım yani. Elmastan düştüm bu arada. Neyse gençler, daha fazla One Man Squad videosu için video beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum, bay bay.